AREN Haber'den hepinize merhabalar. Amedspor'a saldırılara ilişkin İYİ Partili Mehmet Salim Ensarioğlu, Bursaspor Amedspor maçında yaşananlara ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Ensarioğlu, dün ve bugün Bursa'da ülkemizin incisi Yeşil Bursa kentimizin vatandaşlarını tenzih ederim. Amedspor'a yapılanlara karşılık Diyarbakır'da oynanan müsabakaya misilleme olarak yapıldığını kimse bize anlatmasın şeklinde tepki gösterdi. Irak Bölgesel Kürt Yönetiminin yasal bayrağı ve haklarında soruşturma açılan sadece 3-5 kişinin yaptığı bir eyleme karşılık yapılanlar kabul edilemez diyen Ensarioğlu şunları dile getirdi. Halkı birbirine düşürmeye çalışan, daha bir ay önce depremde hasar gören bir kentin futbol takımına bile saldıran, provokatif pankartlar açan ve tüm bunlara geceden beri göz yuman her kimse hem ülkemize hem birliğimize ihanet etmiştir. Sporu siyasete alet etmeyin diyen zihniyetle Amedspor'a Kürt olduğu için saldıran zihniyet aynı. Hükümet istifa tezahüratına dayanamayıp seyirci yasağı koyanlar Bursa'daki olaylara göz yummuştur. Yaşanan provokasyonun ve olası sonuçların baş sorumlusu bu olaylara göz yuman TFF, Bursa Valiliği ve iktidardır açıklamasını yaptı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.